Siyaset, insan topluluklarının yönetimi, karar verme süreçleri, kaynak dağılımı ve ülkeyi etkileyen kanunlar gibi temel konuları ele alan bir alan olarak karşımıza çıkmaktadır. Siyaset adı verilen olgunun altında yatan birçok neden ve var olma sebebi yatmaktadır. Bu nedenler, toplumsal, tarihsel, kültürel ve bireysel düzeyde olmakla birlikte, kişiden kişiye veya toplumdan topluma değişiklik ve farklılık gösterebilir. Gerçek siyaset, toplumun düzenini sağlama noktasında, vazgeçilmez unsurların başında gelmektedir. Halkın ihtiyaçlarını sağlamak, güvenliği sağlamak, var olan kaynakları insan kullanımına sunmak, yarattığı yasalar ve kanunlarla adaleti sağlamak gibi temel konuları içeren siyaset, toplumların büyüklüğü ve karmaşıklığı konusunda da çeşitli çözümler üreten bir yapıya sahiptir. Gerek yönetimin ihtiyaçları doğurması ve gerekse de siyasi yapıların oluşması bakımından, siyaset önemli bir yer tutmaktadır. Bunun yanı sıra devletin ve onu oluşturan toplumun kaynaklarının adil bir şekilde dağıtılması ve yönetilmesi ihtiyacı sürekli var olduğundan, siyasi süreçlerin oluşumu da kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Gerçek siyaset, kamu hizmetlerinin ve buna göre şekillenen diğer öğelerin etkin bir şekilde kullanılması noktasında önemli bir rol oynar. Günümüz toplumlarında insanlar farklı görüş, düşünce ve çıkarlara sahip olduğundan, bu farklılıkları yönetmek ve çeşitli kesimlerin taleplerini olumlu yönde dengelemek gerekmektedir. Bunun için de siyasi yapılar ve buna odaklı çalışan kurumlar olması lazımdır. Bu açıdan düşünüldüğünde siyasetin toplum içindeki çeşitliliği ve karmaşıklığı yönetme işlevi açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. İşte siyaset, tüm bu noktalarda bir yönetme işlevi üstlenir ve buna göre adaleti sağlayıp dengesizlikleri ortadan kaldırmaya çalışır. Siyasetin ana görevi ise toplumun düzenini sağlamak ve bu amaçla yasaların oluşturulması, kanunların uygulanması ve adalet sisteminin yerine getirilmesini sağlamaktır. Kanunların ve söz konusu yasaların yürürlüğe girerek, insan haklarına saygılı bir şekilde davranması ve buna göre uygulanması, bireylerin haklarını da güvence altına alır. Ayrıca bireylerin ve toplumların sorumlulukları ve üstlendikleri görevler belirlenirken, siyasi süreçler bu oluşum aracılığıyla şekillenir. Günümüz toplumunda gelişim ve değişim kuşkusuz ki kaçınılmaz bir olgu haline gelmiştir. Devlet ve onun ortaya koyduğu siyaset politikası, değişen ve sürekli gelişen olayları yönlendirmek amacı taşır. Zira hem bireylerin hem de toplumların ihtiyaçları ve beklentileri zaman içinde değiştiğinden, siyaset de bu değişime ayak uydurmak zorundadır.
Ancak bu şekilde toplumun ileri gideceğini ve katkı sağlayacağını bilir. Siyaset bireylerin toplum yönetimine aktif olarak katılmasını sağlarken temsil edilme işlevi de görür. Seçimler, referandumlar ve kamuoyu yoklamaları gibi araçları, halkın görüşleri alınır ve bu şekilde bir düzenleme yapılması noktasında gerekli çalışmaları yapar. Ortaya konan bu çalışma sayesinde, kişi, siyaset alanında daha fazla yer edinme şansı bulur ve aktif olarak yönetime katılma ihtiyacı duyar. Siyaset sadece bir olguya veya düşünceye dayanmamakla beraber, toplumların kültürel ve tarihsel arka planından da etkilenir. Hem bireylerin hem de toplumların siyasi süreçlere yaklaşımını teşvik ettiği gibi, yönetim biçimlerini de şekillendirir. Bu da tarihsel deneyimlerin arka planının oluşturan bir nokta haline gelir. Özellikle ekonomik faaliyetler, kaynak dağılımı, ticaret politikaları gibi konularda siyasi kararlar önemli bir rol oynamakta ve belirleyici etken olarak ortaya çıkmaktadır. Ayrıca siyaset, ekonomik dengenin sağlanması ve istikrarın düzenli bir şekilde devam etmesi için farklı stratejiler geliştirir. Sonuç olarak siyaset, toplumun düzenini sağlamak, adaleti temsil etmek ve kaynak dağılımını düzenli bir şekilde yapmak için olmazsa olmazların başında gelmektedir. Ancak burada bahsedilen siyaset, gerçeği temsil etmeli ve toplumsal düzeninin karmaşıklığı karşısında farklı ve etkin çözüm yolları sunabilmelidir. Çıkarılan kanunlar, uygulanan politikalar, adaleti sağlayan yasalar ve eşitsizliği ortadan kaldıran dengeleyici politikaları yapan bir siyaset var olduğunda, ortaya çıkabilecek sorular da kolay bir şekilde çözülebilmektedir. Tüm bu nedenler ve buna bağlı olarak ortaya çıkan sonuçlar düşünüldüğünde, siyasetin, toplumsal bir düzenin vazgeçilmez bir özelliği olduğu açık bir şekilde ortaya çıkmakta, hayatın pek çok yönünde görülmesi doğal bir hal almaktadır.